Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere Uchiha İtachi geri dönecek mi konusunda bahsedeceğim. Şu an korona olduğumdan sesim kötü olabilir. Herkesten anlayış bekliyorum. Açıklamadaki linkten de Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle Itachi'nin geri dönme yollarını ele alalım. Birinci olarak Rinnegan ile yapılan Rinne Tensei tekniği. Bu teknikten Madara videosunda bahsetmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şu an seride kimsede Rinnegan olmadığı için bu yolu eleyebiliriz. İkinci yol olarak ise Edo Tensei tekniğini ele alabiliriz. Zaten geri dönmesini sağlayabilecek tek yol bu. Geri dönmesi durumu şöyle olabilir. Gelecekte olacak bir savaşta Otsutsuki ile olan bir savaş da olabilir. Orochimaru tarafından canlandırılabilir. Eğer Itachi geri dönerse bildiğiniz gibi Sharingan yoğun bir duygusal baskı altında kaldığınız zaman gelişen bir şey. Sasuke de Itachi'yi görünce Sharingan'ını geliştirebilir. Hatırlarsanız Naruto Shippuden'de Itachi geri döndüğü zaman kendini Hisui'nin Koto Amatsukami tekniğiyle Edo Tensei'den ayırmıştı. Bildiğiniz gibi bu teknik on yılda bir kullanılabiliyor. Itachi geri döndüğü zaman da bu teknik kullanılabiliyor durumda olacak. Mesela başka bir savaş olduğu zaman bir Otsutsuki'yi kendi taraflarına çekerek ellerine büyük bir koz geçebilir. Bana sorulursa eğer ileride Itachi'nin geri döneceğini söyleyebilirim. Edo Tensei tekniği Orochimaru tarafından kolay bir şekilde yapılabiliyor. Döndüğünde de Sasuke ile iyi bir ekip olacaklarını söyleyebilirim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hasta olduğumdan videoyu kısa tutmak zorunda kalıyorum. Sizler de abone olup like atarak bana destek verebilirsiniz. Açıklamadaki linkten de Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。
思いたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか。